Merhaba arkadaşlar, yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi beş Tav Havalimanları'nı inceliyoruz. Borsa İstanbul'da Tav Havalimanları ısrarla test etmiş olduğu iki yüz yirmi bir noktası var. En az altı yedi kez bu bölgeyi test etti arkadaşlar. Daha önce de bu bölgeyi test ettikten hemen sonra hisse iki yüz kırk sekizlere kadar yükselmişti. iki yüz kırk sekiz nokta seksen direncimiz var. Bu direnç kırılmadığı sürece de bu bölgede kalıcılığımız uzun bir müddet devam edebilir. Şu anda satış teyidimiz hala devam ederken iki yüz yirmi bir altında işlem gelir ve haftalık kapanışlar oluşur ise oluşabilecek senaryo iki yüz on beş şeklinde de takibimizi yapacağız arkadaşlar. Yoğun bir test aşaması iki yüz yirmi ikinin sağlam bir destek olduğunu bize gösteriyor. iki yüz on beşin hedeflerimiz içerisinde iki yüz yirmi sekiz, iki yüz otuz yedi ve iki yüz kırk sekizlerde de direnç noktalarımız arkadaşlar. Satış teyidimiz Tav havalimanlarında devam ederken aşağı yönlü hareketliliğimizin devamı var. Burada ikili dip çalışabilirse iki yüz yirmi sekizde kırılım gelirse iki yüz otuz yediye doğru da hareket etme ihtimalimiz yükselecektir arkadaşlar. Tav havalimanlarında şu an için satış teyitler devam. iki yüz yirmi iki desteğini takip edeceğiz.